Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani yeniden giriş yapıyorum. Önceden de bir video çektim. Kapandı tablet. O yüzden de video iptal edildi. 3 tane maç yapmıştım ne güzel. Ama yine yapacağız artık. 3 tur. En son biz bu karakterleri maxlamıştık. Şey olarak. Şurada karakter adamları. Gelsin. Sonra hemen saldıracağım adamlara. Arkada çok fazla paramız var. Şu anda bir tane dev almaya yeterli bir paramız var aslında. Basmayacağım şu anlık. Önceki bölümde falan bu hileli olduğu için bu şeyleri almıştım. Tamam, takviyesini çağırsın. Önemli değil. Ama bir tane can yağmuru basmam lazım. Yoksa bizim adamlar geberecek. Ya öldüler zaten yarısı. Yo, ölmemiş hiç kimse. Haha. Adamlar ölmüş. Tamamdır be. Bu kadar basit. Şimdi ne yapsam ki? Böyle basayım buna. Bundan sonra buraya, buraya. Tamam, Mac 2 yıla kadar oynayacağız. Sonra bırakacağız. Bu neydi? Ha, bunlar mı? Tamam. Haydi hızlı çocuğum, hızlı. Bir tane madenci hızı vereceğim. Ya büyük, yani neden bu böyle oyunun ortasında başladım diye sorarsanız. Ya arkadaşlar, ben normal video çektim. En baştan bu Spartan'lara kadar geldim. Tablet kapandı. O yüzden yani tablet kapandı mı da benim video bitiyor. O yüzden öyle bir sıkıntı oluştu. O yüzden videonun tamamını göremediniz diyeyim. Yani başka ne diyebileceğim ki?
Oo, iki tane daha çağırıyorum. Hiç paraya bakmadım. Hadi hızlı olun, bir tane daha madenci hızlı vereceğim. Haydi haydi haydi, seri oğlum, seri seri seri. Aa, ne oluyor ya? Hadi be. Bir tane daha olsun, tamam. Çok iyiyiz. İki sıra yaptık mı zaten tamamlı olur bizim için. Tamam olur. Tamamlı olur ne demek ya? Ben de delirdim. Vallahi. O geldi. Adamlara bir tane şimşek çaktıracağım herkese. O can vermem lazım. Tamam, gitti bu da. Şimdi bizim Mega Kill'de bunu bu şey yapmamız lazım, ona basarız. Şimdi harita neydi? Ben onu hatırlayamadım ya. O oluyor diye yapıyordum. Neye basacaktım ben onun için ya? Buydu galiba. Bunu maxlayayım ben, ne olur ne olmaz. Abi Mega Kill'e gelmişim. Allah'ım, ben şu Pearland yazan yere geleceğim sanıyordum ya. Of. O yüzden şey yapmıştım. Oğlum ya. Direkt çağır şu klasiği. Klasiği. Sigi dedim yanlışlıkla, pardon. Yanlış anlamayın. Kötü niyetli birisi değilim. Hadi oğlum, hızlı olmamız lazım. Bir sıra mızraklı çağırsak, diğer kalanı oklu çağırsak, veya şey mi çağıralım? Diğer kalanı da kılıçlı çağırırız. Zaten o sadece şey çağırabiliyor. Büyücü çağırabiliyor. Sonra bundan çağır. Diyeceğim de bundan çağır 3 tane daha.
Şimdi kaç tane oluyor? 5, 8, tamam tamam. Tam tamamlıyor. Onu o şekilde bir tane daha bas. Madenci hızlılığı. Adam daha bir kişi bile çağıramamış. Tamam. Biz bir tane adam aldık. Ama şeyimiz var. Max madencimiz var. O da iyi olur. Ya ben keşke bu adama bassaydım. Hadi senin için. Hop bir attık. Ama seni geri alamıyorum. O kötü oluyor. Artık mızraksız devam etmem gerekiyor. Bana geç. 2 2 tamam. Geri kalan full bu. Bir sıra mızraklıya tamamladık mı? İki sıra mı yapalım ya? Nasıl oluyor lan? Oğlum ne alaka? Anladınız mı olayı? Allah'ım hadi ya, hadi ya, hadi ya. İki sıra daha bundan çağıracağım ben. Olmaz böyle bir sıra. Ataktalar. Alırız ama. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Alırız. Ya ben neden böyle bir şey yaptım yanlışlıkla? Hadi çocuğum, hadi hadi hadi, boş yapmayın. Ya şu büyücüye saldırsanıza. Oğlum çok kısa video ya. İlk kez bu kadar kısa bir video yapmış oldum. Tamam. Şimdi iki sıraya tamamladık bu mızraklıları. Geri kalanı ok yapacağım. Ya adamlar daha bir tane bile çağıramamış. Hız vereceğim. Çağırdı mı adam? Hiç yok. Yok, çağırmamış. Ama çağırsın ya. Umurumda değil. Sonuçta onlardan daha güçlü değil miyiz yani? Öyle. Dur ya. 40 yapacağım. Diğer onluyu da kılıçlı basacağım.
Hadi. 10 tane kılıçlı bastım mı? Tamam. Maxlıyoruz. Şu anda 6 tane kılıçlı. 3 tane kılıçlıya düştü. Hadi oğlum hadi, hızlı hızlı hızlı. Ben dayanamıyorum. Bundan basmak istiyorum artık. Tamam, maxladık. Tamam artık. Bütün hepsi gelsin. Geldi mi? Tamam. Atar. Hadi bakayım. Yiyorsa şimdi yenin lan bizi. Can ver. Bir tane şimşek bas. Tamamdır be. Bir tane daha can vereceğim. Aa, bizim adamlar ölüyor. Vermem lazım. Oğlum 10 tane de ölmeyin be ya. Tamam tamam tamam. Aldık. 5 dakika sürmüş. Yuh. Aa. Şimdi ben oradayım. O max zaten. Ya ben büyücüye vereceğim ya. Büyücü iyidir. Yok ya, ben buna basarım bence. Ben buna basacağım ya. Hazır diyorum. Burada bir tane büyücü, diğer kalanları da bilmiyorum ne yaparım. Dalma. Döverim seni. Yani bu madencilerin saldırmasıyla döverim böyle. Yani böyle böyle öldürürüm. Ya bir tane altın okçu çağırsam mı diyorum da. Hiç gerek yok bence. Büyücüye bir biriktiriyorum şu anda parayı. Diğer kalanı mızraklı yaparım diye düşünüyorum. İki sıra mızraklı yaparım. Bir sıra şey yaparım, büyücü yaparım büyük bir ihtimalle.
Bir reklam basacağım. Biraz hızlı olsun artık ya. Ya çok yavaş oluyor bu ya. Çok yavaş kazıyorlar. Haydi oğlum. Bir tane daha çağırdık. Hadi. Bir tane daha çağırdık. Çağıramıyoruz bir tane daha. Hadi. Oğlum dalın dalın. Adamların okçusu var. Dur dur dur, tamam. Geri çekil. Ver şunlara bir tane hız. Ya sesim gelmemiş olabilir ya. Konuşuyorum. <coughs> Ay. Oğlum bu ne, neden bastım ya? Bu ne? Konuşamıyorum da. Tamam, iki tane daha bundan çağırdım mı? Tamamız. Şu anda tam oluyoruz ha. Evet. Şimdi geri kalanı full bir sıra mı yapsam? Yine iki sıra mı yapsam? Büyücü basacağım artık. İki sıra büyük bir ihtimalle. Bir sıra da olabilir. Çünkü hiçbir fikrim yok. Ver bakayım hadi hızlı hızlı. Hızlı çocuğum hızlı. Seri seri. Oğlum şunların gelmesini beklemek bana gına getiriyor ya. Geliyorlar mı? Hayır. Oğlum adamlar neden hiçbir şey çağırmamış? Hadi be. Bu benim. Bundan çağır direkt ben minyon. Bu arada ben şu anda büyük ihtimalle 5 tane minyon çağıracağım. Aa, yanlış bastım. Pardon. Çok pardon. Yanlış bastım. Allah'ım ya Rabbim ya. Neden böyle bir şey yaptım ki yanlışlıkla? Pardon ya. Oğlum durun. Allah'ım şey geliyormuş. Şimdi kaç kişiyiz? Şey olarak 2. Bir tane daha çağırırız lan. Yes, tam yetiyor bir de. Hadi ya.
Hayır, 3 kişilik yer alıyor. Her neyse, bundan basayım. 2 tane. Ne yapacak bir şeyimiz yok. Gelsinler. Direkt hata çıkalım.
Attack.
Beni de koruyun. <laughs> Beni de koruyun ulan. Beni de koruyun oğlum. Of, 102 vurmam çok iyi. Hayır. Bam. Aman 112 yiymiş. Oy. Çok iyi vuruyorum. Of be. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bu videoya 50 izlenme gelirse, önceki videolarımı hiç kimse izlemedi. Yani bir tek düzgünce bu Shadow Fight 2 videom izlendi. Amacımıza ulaşamadık diye bir başlık koymuştum. O şeydi. Ama size de bunun, yani o Shadow Fight 2 videosunun gibi bir izlenme rekoru istiyorum sizden. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.